Ben şahsen şunu söyleyeyim. Yani Harran e, mevcut e, anlayış içerisinde Harran'ı Harranlara teslim edecek kadar e, teslim edilmemesi gerekiyor. Oraya farklı bir master plan yapılması lazım. Oradaki bütün diyelim ki gecekondu ve ucube yapıların kaldırılması gerekiyor.
Evet. İşte.
Yapısını e, bozmamamız lazım. E, yap, yapılacaksa o şekilde müsaade edeceksiniz.
Hı hı.
Hatta ben belediyenin yerinde olsam o tür yapılar yaparım. Çok uygun fiyata vatandaşa veririm. Gelin bu evlerde oturun derim.
Eyvallah.
Maksat çünkü evde siz oturdukça, orada insan nefesi oldukça o ev e, ayakta kalır.
İnanın o kadar turizm çekecek ki, o kadar oradaki Harranlı kardeşlerimiz kazanacak ki.
Evet. Evet. Ve o evlerde o evlerde e, yani otel. Ben kesinlikle katılıyorum. Belediyenin öyle bir yapıda olması lazım. Kaymakamın öyle bir yapıda olması gerekiyor. Doğal yapıya uygun olması lazım. Ben Urfa'yı her noktada e, istikbalin çok parlak olduğunu düşünüyorum. Urfa bir sanayi şehri olacaktır. Sadece tarım şehri değil. Urfa bir turizm şehri, Urfa bir sanayi şehri, Urfa bir tarım şehri. Bunu biz göreceğiz.
İnşallah.
Her alanda gerek hizmet sektörü, gerek sanayi sektörü ve gerekse tarım sektörü noktasında gelişecek. Ha bizim mesela şu anda mesela turizm açısından işte e, otel kurması gereken yatırımcıya davet etmemiz gerekiyor. Yoksa müthiş bir şekilde geliyor. Turistimiz geliyor, gerek yerli gerekse yabancı geliyor. Urfa şu anda derim ki iş turizm noktasında bir cazibe merkezi ama yakın tarih içerisinde ben şunu ifade etmek istiyorum.
Lütfen.
Yabancı turist açısından da bir cazibe merkezi olacak. Yeter ki biz gerekli hizmeti sunabilelim, kaliteli hizmeti sunabilelim, insanlar geleceklerdir.
Eyvallah.
Sayın Vekilim, e,
Çünkü Urfa'da olan dünyada yok ya. Şimdi Balık Gölü, siz dünyanın en büyük açık hava akvaryumunu nerede görebilirsiniz? Siz bir Göbekli Tepe'yi, on iki tepeleri, bir Harran'ı nerede, dünyanın hiçbir ülkesinde yok.
Ya başka? Ya. Ya. Evet. Evet.
Urfa ciddi manada medeniyetin beşiğidir. Yani Hazreti Adem burada dünyaya gelmiş.
Eyvallah. Eyvallah. Edendir.
Ondan sonra Eden. Şimdi e, o, o isim oradan geliyor. Bütün medeniyetler burada kurulmuş. Bereketli topraklar. Kuzey Mezopotamya.
sa- Sayın
Ben Şanlıurfa'ya çok muazzam bir kültür sarayı kazandırılması noktasında evet e, özel çabama hiç ben vazgeçmiyorum.
yeni dönemde bir müjde olarak bundan not edebiliriz.
Ben böyle bir özelliğim var. Bir şeye odaklandım, muhakkak ona doğru hedefe giderim. Allah da nasip eder. Bir dua hükmüne geçiyoruz.
Biz de takipçisi olacağız.
Biz de takipçisi olacağız Sayın
Tabii dua hükmüne geçer.
Biz de takipçisi olacağız
Yani
Vekilim yani.
yani.
Urfa'ya bir kültür sarayı yakışır.
Yakışır. Eyvallah.
Muazzam bir kültür sarayı. Böyle, evet.
İyi bir, iyi bir aslında e, sürmanşet aldık
Tabii ki.
Evet.
Sayın Vekilim'den.
Kültür sarayı yakışır. Benim için de bir o var. Bir de ikinci bir üniversite. Ee, evet.
Aynen, aynen.
Say, Sayın Vekilim benim,
E, Meral Bayar.
İkinci üniversite benim böyle <laughs>
benim son şeyimdi, son sorumdu aslında. Çok özür dilerim.
yani benim uhdelerimdir bunlar.
Tam buna soralım.
Benim uhdelerimdir. Allah'tan istiyorum bunları Urfa'ya kazandırmanın.
Üniversitemiz kabuk değiştiriyor.
Ee, evet, kabuk değiştiriyor.
Şimdi Artık Tahir hocamızla beraber gerçekten bunu göz, gözlemleyebiliyoruz.
Sağ olsun, çok çalışkan, gerçekten gayretli, dürüst, namuslu.
Ee, evet.
Ben tebrik ediyorum onu ve ekibini.
Ee, yani hakikaten e, yani son günlerde artık kamuoyuna yansıyan çok değişik güzel faaliyetler var. Ee, Urfa milletvekilleri olarak e, üniversitemize desteğiniz devam edecek mi? Bu bir. Urfa'da ben özellikle sektörel ya da ihtisas üniversitesi görmek istiyorum. Tarım üniversitesi olabilir, o yakışır.
Aynen. Aynen.
Bunun da müjdesini ya da çalışmasını sizden görebilecek miyiz?
Şimdi ben bir kere şunu söyleyeyim. Üniversiteli olmak hasebiyle e, gerek sayın rektörümüz ve gerek yönetimi birebir onlarla çalışan ve her noktada hani Kürtçe miftah derler ya, anahtar olmaya çalışan, gayret eden bir milletvekiliyim.
Evet.
Benim derdim Urfa'ya hizmet etmek. Kimin rektör olduğu önemli değil. Ama sağ olsun Tahir Bey memleketimizin bir evladı, Urfa için bir şeyler yapmaya çabalıyor, gayret gösteriyor. Bizim daha çok ona yardımcı olmamız lazım ve bu noktada bir adım geri dönmüyorum. Zaten kendileri de bir gün sorsanız size ifade ederler. Yani ilk başvurdukları kişi biziz. Ee, üniversitemize, çünkü ben yirmi bir üniversitede hizmet ettim. Benim kişiliğim üniversitede olgunlaştı.
Şekillendi.
Benim üniversitede bir vefa borcum var. İkinci üniversite hayalim vardır. Altyapımız var mı? Var. Var. Ama Allah bir gün imkan verir mi bilmiyorum.
İnşallah.
Mesela ben bir, bir ara gittim, ben çok bunun için çaba sarf ettim. İnşallah bir S T K'la bir araya gelerek bir vakıf üniversitesi de kurulabilir. Üçüncü bir üniversite.
İnşallah.
Bir, ikinci bir kamu üniversitesi. Sayın Bakanımızla da biz konuştuk. Bununla da ilgili e, bizim milletvekilleri gündemindedir bu. Onu da söyleyeyim.
Sayın Vekilim.